Motosikletin çarptığı anneanne ve torun yaşamını kaybetti. İşte detayları aktarıyoruz ibralacom sitesinde. Konya'da karşıdan karşıya geçmek isteyen kadın ile torunu motosikletin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Motosiklet sürücüsünün de ağır yaralandığı kazada ölenlerin yakınları gözyaşlarına boğuldu. Olay saat on sekiz sularında Konya Merkez Meram ilçesi Alavardı Mahallesi Beyşehir Caddesi üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Mehmet U idaresindeki kırk iki A F H yedi yüz doksan iki plakalı motosiklet karşıdan karşıya geçmek isteyen Feruzat Koçak elli yedi yaşında, torunu altı yaşındaki Ayşe Miray Doğru'ya çarptığı ihbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Feruzet Koçak olay yerinde, torun Ayşe Miray Doğru ise hastanede hayatını kaybetti. Ölen anneanne ile torunun yakınları olay yerinde sinir krizi geçirdi. Ölen kadının cenazesinin yanına gelen yakını gözyaşlarını tutamadı. Kazada ağır yaralanan sürücü Mehmet U ise Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturmalar devam ediyor. Şu anda kaza yerinden görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Vefat eden hemşerilerimize ibralacom olarak Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Kaza noktasından görüntüleri aktarıyoruz şu anda sizlere ibralacom sayfasında.
Hastaneye götürmüş. yetmiş üç üç yüz elli dokuzun bilgisi bu şekilde. Bu Meram Akademi Hastanesi'ne Beyşehir yoluna ekibimiz intikal ediyor, doğru mudur? Merkez yetmiş dört kırk altı otuz.
Merhaba, ibrala nokta com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi et ibrala nokta com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. w w w nokta ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi.